Abla! Ya abla!
Tamam tamam çıktım. Ne bu acele?
Ya abla ben bir şey soracaktım. Hani benim şu sınav sonucu var ya.
Tamam merak etme, söylemedim anneme işte.
Ya ablalarım bir tanesi.
Tamam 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 şımarma. Tamam.
Aa, bayram değil, seyran değil. Ne oluyor size böyle?
Aa anne, kardeşimin bana sevgisi kabarmış işte.
Evet anne, öpemez miyim ablamı?
Aman aman. Siz hep öpüşün koklaşın böyle. Ben başka ne isterim?
Anneciğim bırak yeni partiyi ben asarım.
Hadi hadi sen hazırlan bir an evvel de işe geç kalma. Bitmedi zaten.
Bana bak cadı. Bu sınav sonucu aramızda. Ama bir dahaki sınavına doğru düzgün çalış. Anlaştık mı?
Anlaştık. Söz veriyorum çok iyi çalışacağım abla.
Hadi o zaman oyalanma. Hazırlan, geç kalacaksın dershaneye.
Ya abla benim dersim öğleden sonra. Seninle beraber dükkana gelsem hem biraz oyalanırım. Olur mu?
Tamam hadi çabuk ol. Geç kaldım.
Tamam. Ta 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 tam. Nasıl olmuşum?
Kader çok güzel olmuşsun. Hadi çıkar şunu. Birisi gelecek şimdi, azar işiteceğim senin yüzünden.
Abla bu çok güzel ya. E tabii fiyatı da güzelmiş. Abla buna böyle kıpkırmızı bir ruj süreceksin. Bir de ince siyah topuklu ayakkabılar.
Kader hadi artık.
Yalnız abla senin şu çocuk var ya çok tatlı ya.
Kim?
İşte Kemal canım nasıl haşet etti ama adamı. Bence kesin senden hoşlanıyor.
Ya Kader. Yok canım, daha neler artık.
Aa öyle deme. Ben sana bakışlarını gördüm.
Kader, zevzekliği bırak da çık artık şuradan.
Tamam çıktım işte.
Aldığın elbiseyi de yerine koy.
Abla yakışıklı çocuk.
Üf, Kader yakışıklıysa yakışıklı. Bana ne?
Ablacığım ben çıkayım anca giderim.
Hadi. Hadi görüşürüz ablacığım. İyi dersler. Evet efendim, siparişiniz hazır. Tek omuz, kırmızı otuz altı beden. Tabii tabii, siz gelene kadar paketlerim ben. Hı hı, görüşürüz. Nerede bu elbise ya? Uf.
Abla buna böyle, böyle kıpkırmızı bir ruj süreceksin. Bir de ince siyah topuklu ayakkabılar.
Yok canım, yapmamıştır.
Bahar, hemen buraya gel. Hemen dedim. Ee, şimdi ne söyleyeceksin? Nasıl savunacaksın kendini?
Efendim, çok özür dilerim. Bedeli neyse öderim. Kardeşime de gereken cezayı.
Bu işe yaramaz Bahar. İşine son verildi.
Ne olur yapmayın.
Bak, kardeşini polise ihbar etmedim. Sen yat kalk buna dua et. Kalan aylığını da kardeşinin çaldıklarına sayarsın.